Merhaba, bugün size Hindistan, Malezya ve Hawaii'den gelen egzotik bir bitkiyi tanıtmak istiyorum. Çin gülü, Japon gülü, hatmi çiçeği ya da hibiskus ismiyle anılıyor. Ee, çok böyle egzotik, hoş bir bitki, çok güzel çiçekler açıyor. Kolay da bir bitki. Ee, öncelikle tabii ki tropikal ve çok sıcak bir bölgeden geldiği için çok sıcaktan hoşlanıyor. Öncelikle onu söylemem lazım. Şimdi hemen saksısını anlatayım. E, saksısı, e, bütün tropikal bitkiler gibi, e, plastik saksı olabilir ama daha fazla sıcak istediği için ben sizin, e, bir, e, toprak saksıya dikmenizi öneririm. Eğer uzun bir saksıya dikerseniz boyu uzuyor çiçeğin ve aşağı yukarı bir metreye kadar uzayabiliyor. Ama geniş bir saksıya dikerseniz bu sefer kökler kısa kalıyor ve etrafına doğru genişliyor. Nasıl isterseniz o şekilde bir saksı satın alıp o şekilde dikebilirsiniz.
elli yıl yaşıyor, çok uzun bir ömrü var. Onun için saksıyı alırken uzun ömürlü bir saksı alın. Tabii ki, e, drenaj delikleri olmazsa olmaz. Tropikal bir bitki mutlaka ve mutlaka fazla suyu atması gerekiyor. İşte o yüzden toprak saksı diyorum. E, altında mutlaka drenaj deliği olması gerekiyor. Plastik ya da toprak her ne şekilde olursa olsun. Bu bitkinin güzel ve önemli bir özelliği var. Normalde biliyorsunuz bu tarz bitkiler kışın kış uykusuna yatıyorlar. Ve, e, serin bir yerde normalde onları işte hafif ışıklı bir yerde bırakıyoruz. E, hibiskus öyle değil. Kış geldiğinde, e, eğer evin içinde yetiştiriyorsanız onu sıcak bir yere almanız gerekiyor. Kışı sıcacık sıcacık geçirmek istiyor. O yüzden, e, kış geldiğinde mutlaka onu sıcak bir köşeye ve bol ışıklı bir yere almanız gerekiyor. E, yaz geldiğinde yine aynı şekilde, e, çok aşırı sıcakları tolere edemediği söyleniyor. Fakat Malezya'dan, Hindistan'dan gelen bir bitkinin sıcakları tolere edemediğini düşünemiyorum. Yani otuz beş derece deniyor ama bence daha fazlasını eder, kesin eder diye düşünüyorum. Çünkü birçok ülkede aslında bunlar dışarıda yetişiyorlar ve o yüzden de fazla sıcaklığı tolere edebilir. Ama soğuğu kesinlikle tolere edemez. Ee, hani beş derece deniyor ama ben on derecenin, e, altına düşmesine, e, bu çiçeği öldüreceğini düşünüyorum. O yüzden, e, evinizde yetiştiriyorsanız bu bitkiyi mutlaka kış geldiğinde evin içeri, evin içine almanız ve böyle işte güneş gören, e, sıcak, işte kaloriferin, şöminenin yanına hoş bir yere koyarsanız işte yaz kış böyle sıcacık sıcacık kalacaktır. Şimdi asitli topraklardan hoşlanıyor. E, genellikle zaten böyle büyük çiçekler açan, renkli çiçekler açan bitkiler asitli topraklar istiyorlar. E, asitli toprak deyince de aklımıza hayvan gübresi geliyor. Ee, ilk bunun saksısını değiştirirken ve toprak değişimi de yapıyorsanız eğer, e, normal, e, bir saksı toprağı alabilirsiniz. Ben içine şunu koyun, bunu koyun demek istemiyorum. Çünkü onlara aslında çok fazla inanmıyorum. Yani o yüzden. E, herhangi güzel bir toprak satın alabilirsiniz. Aldığınız toprağın paketli olmasına dikkat edin. Ve toprağı kullandıktan sonra, e, toprağın paketinin ağzını sıkıca bağlayın, sıkıca kapatın. Çünkü toprak da ekmek gibi, e, yoğurt gibi işte bozulan bir şey. O da canlı bir şey. Dolayısıyla ağzını açık bırakırsanız bir süre sonra bozulacaktır. O yüzden paketin ağzını mutlaka çok güzel bir şekilde sarıp kapatın. Hava almasın. Ee, ve bu toprağı normal işte saksı toprağını, e, her çeşit toprağı kullanabilirsiniz. Toprağı alıp, e, hayvan gübresiyle karıştırabilirsiniz. Yine hayvan gübreleri biliyorsunuz, e, onu da hemen, e, Bahsedeyim kısa olarak. Şimdi hayvan gübreleri eğer evinizde yani tavuk yetiştiriyorsanız ya da canlı hayvanlarınız varsa koyun gübre, koyun gibi bu hayvanların biliyorsunuz gübrelerinin içinde birçok, e, insan sağlığına zararlı, e, maddeler var. E, AIDS gibi, kanser gibi. O gübreleri direkt olarak kullanamazsınız. Mutlaka onların suyla karıştırılıp ve en az böyle bir hafta kadar bekletilmesi gerekiyor. Eğer direkt olarak kullanırsanız hem bitkiniz yanar hem de insan sağlığı için tehlikeli, e, bu tarz gübreler. O yüzden bu gübreleri, e, satın almakta fayda var. Satın alabilirsiniz. Bir de son zamanlarda, e, yanmış gübre diye bir şey var. Şimdi hemen onu da, e, anlatayım. Gerçi bu aralar bana çok mesaj geliyor. İşte şunu anlatma, şundan bahsetme, niye bunu anlatıyorsun gibi birçok şeyler soruyorlar bana. Şimdi ben de onlara diyorum ki bakın ben herkes gibi apartmanda yetiştim, apartmanda büyüdüm. Ve biz apartmanda yetişenler kandırılmaya çok müsait insanlarız. Çünkü ne deseler inanıyoruz. E, o yüzden de bildiklerimi anlatmak zorundayım. E, şimdi yanmış gübre dediğimiz şey şu. Köylüler, e, bu gübreleri, e, bir süre sonra yani yaz geldiğinde çıkartıp teraslarında, e, yayıyorlar, teraslarına yayıyorlar ve teraslarında aşağı yukarı bu gübrelerin kuruması için iki ay kadar bekletiyorlar. E, ve ondan sonra da işte satıyorlar. Şimdi bu iki ay süresince tabii ki gübrenin içindeki o bakteriler yok oluyor. Fakat aynı zamanda da gübre de yok oluyor. Yani gübrenin içindeki birçok faydalı madde de yok oluyor. Ama bir de şöyle yanmış gübreler var. Mesela toprak, e, satan yerlerde işte bu paketler içinde alabilirsiniz. Onları yani o yanmış gübreyi, e, böyle hani kurutulmuş meyveler satın alıyoruz. He, vitamin ve mineralleri ölmemiş, kurutulma, özel kurutma makinalarında kurutulan, e, meyveler bunlar. İşte gübreler de bu kurutma makinalarında, fabrikalarda kurutuluyor. Şimdi o zaman, e, vitamin ve mineral kaybı tabii çok çok az oluyor. Tabii ki köylülerden, e, direkt olarak almak yerine, e, böyle paketlenmiş olarak almakta fayda var, e, bu tarz, e, gübrelerin. Ev yapımı gübre kullanabilirsiniz, e, hibiskus için. Bazen, e, kahveyi içtikten sonra işte o kahvenin telvesini aşağı yukarı bir kilo kadar kaynamış suyun içine karıştırıp sonra onu yirmi dört saat bekletin ve, e, bu kahve gübresinin içine oturtun. Hani üzerinden dökmek yerine böyle üzerine oturtun. O zaman da, e, güzel bir, e, gübre, e, sağlamış oluyorsunuz. Kahvede asit derecesini yükseltiyor toprağın. E, o yüzden kahve gübresini de te-, size tavsiye edebilirim. Hibiskus bütün, e, tropikal bitkiler gibi aşırı derecede rutubet istiyor. Şimdi sulanması hibiskusun şöyle biraz önemli. E, çok fazla aşırı derecede sulanmak istemiyor. Zaten eğer, e, yapraklarında, bitkilerin yapraklarında kahverengileşme görürseniz Aşırı sulamışsınız demektir. Eğer yapraklarında sararma görürseniz bu sefer de toprağında vitamin eksikliği vardır demektir. Bu önemli bir bilgi. Yani birçok bitki için kullanılabilir. E, hibiskus da aşırı derecede sulanmaktan hoşlanmıyor. Onu aşırı derecede sulamayın. İşte haftada bir gün, e, sulayabilirsiniz. E, bu tarz bitkileri duşun altına götürüp böyle bütün yapraklarıyla işte çok güzel bir şekilde yıkayarak sulayabilirsiniz. Çünkü bunlar normalde dışarıda yetişen bahçe bitkileri. Yani salon bitkilerine her zaman her şeyi yapamıyorsunuz. Her bitki değişik. E, ama bunlar genellikle işte bahçelerde dışarıda yetiştirilen bitkiler olduğu için bunu yapabilirsiniz. Çünkü zaten bu bitkileri hortumla suluyoruz. E, duşun altında sulayabilirsiniz bunu da. Fakat yapraklarına su püskürtmeniz gerekiyor. Hem de, e, yaz ve kış. Yani, e, birçok tropikal bitki kışın yapraklarına su sıkılmak istemiyor. Çünkü ona ihtiyaç duymuyor. Fakat hibiskus öyle değil. Yaz ve kış yapraklarına su püskürtmeniz lazım. Hem de öyle bir kere değil. Yazın çok daha fazla. Kışın bile en az bir iki kere. Ee, hibiskusun, e, ilginç bir özelliği var. Ayrıldığı zaman ölüyor. Yani hibiskusu hiç ayırmaya çalışmayın. Çünkü zaten gördüğünüz gibi bir gövde, gövdenin üzerinden de dallar ayrılıyor. E, o dalları keserseniz hiçbir şey olmaz. O dal kuruyup gidecektir. Yapraklarını suya koyarsanız ha, belki bir ihtimal köklendirebilirsiniz. Ama o köklenen yaprağın işte, e, büyümesi, çiçek vermesi en az dört beş yıl. O yüzden hiç ayırmaya çalışmayın. Çünkü bunu ben söylemiyorum. Literatürde hibiskus ayrıldığında ölür diye geçiyor. O yüzden hiç, e, çiçeğinizi ayırıp boş boşuna onu strese sokmaya çalışmayın. Hibiskusla ilgili birçok şey anlattığımı düşünüyorum. Eğer bu konuda sorularınız varsa yazabilirsiniz ya da tecrübeleriniz varsa onları da paylaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.